Arkadaşlar PartyTube'a hoş geldiniz. Bircan, bugün ne yapıyoruz?
Bugün eggnog yapıyoruz arkadaşlar.
Eggnog.
O kadar istediğiniz yapın, yapın, yapın diye yapıyoruz efendim.
Doğru. Ben çok hakim değilim ama YouTube yorumlarında gerçekten...
Beni tencereyle, tavayla, ocakla muhatap ettiniz arkadaşlar. Ben yangın çıkartıyorum. Beni niye anlamıyorsunuz ya? Beni niye ciddiye almıyorsunuz?
Başlamadan ben sana şimdi şey soracağım. Amerika'ya özgü bir mokteyl mi bu?
Yok. Bu içecek aslında Birleşik Krallık'tan çıkıyor ama Amerika'da çok çok popüler.
Tamam.
Hala günümüzde de çok tüketiliyor. İngiltere ben çok denk gelmedim açıkçası ama Amerika'da böyle her işte Xmas, Christmas şey zamanlarında, Noel zamanlarında çok tüketilen bir içecek bu.
İçerik ne bu arada? Ben hakikaten bilmiyorum yani.
İçinde yumurta beyazı var arkadaşlar. Yani bunu iki türlü hazırlayabilirsiniz. Yumurtanın sarısını da beyazını da kullanarak da var. Bir de direkt beyazını kullanmadan hazır kremayla da yapabilirsiniz. Toz şeker, yumurta sarısı, süt. Biz hazır krema kullanacağız.
Hı hı.
Toz tarçın, isterseniz karanfil de atabilirsiniz bunun içine. Biraz baharatları opsiyonel oluyor. Biz mesela evet, biz muskat kullanacağız, vanilya kullanacağız.
Damak zevkimize bağlı yani biraz.
Bunu vanilya özütü olarak da yapabilirsiniz. 6 tane yumurta beyazı istiyorum.
Ben o işi halledeyim.
Yumurta sarısını istiyorum.
Kasem var mı?
Var. Buna yumurtanın sarısı ve beyazı olarak ayırırsan sevinirim. Arkadaşlar dediğim gibi isterseniz yumurtanın beyazıyla yapılış şeklinde anlatacağım. Biz hazır krema kullanacağız ama. Yapmamız gereken 500 ml süt ve 250 ml hazır krema kullanmamız lazım. Sen onları yaparken ben de ocağı açıp
Kaç tane istiyorsun?
alayım. 6 tane.
6.
Arkadaşlar 500 ml süte ihtiyacımız var. 200 ml kremaya ihtiyacımız var. Ve bunu kaynatmadan karıştırıyoruz. İçine bir bar kaşığı toz tarçın, ortalama bir çay kaşığı kadar muskat, vanilya çubuğumuz var bir de. Vanilya çubuğunun içinden tanecikleri ayıralım Mert'ciğim. İçindeki tanecikleri alacağız.
Biraz daha istiyor musun bundan Bircan?
Karıştırmaya devam ediyor. Hayır hayır. Bir tane sadece.
Ve bunda da, bu tarafında da var ya.
Aa, güzel. Biraz daha şey yaparız. Aromatik olur. Şimdi bunu yaparken yumurtanın sarısıyla şekeri çırpacağız Mert'ciğim.
Tamam.
Ve sonrasında
Sen bunu yap.
şöyle alayım ben onu.
Bircancığım,
Kaba aldık. Yumurta. 6 tane yaptık değil mi bundan?
sarılarını aldım. Evet.
Süper.
İstiyorsan atayım bir tane daha.
Ya yeter yeter.
Vardı.
Ortalamayı devam et.
Bana dur desen.
Tamam. Şimdi bunu güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Güzelce krema kıvamında olana kadar çırpıyoruz. Arkadaşlar o sırada kesinlikle burayı kaynatmıyoruz bu arada. Ocağı kaynatmıyoruz.
Buna sonra bir şey ekleyecek misin?
Evet. Önce bunu ona ekleyeceğim. Sen onu krema kıvamına getirince. Sonra onu bir daha tekrar buraya alıp tekrar aynı işlemi yapacağım. Çırp çırp.
Bence yeterli, bir bak sen de.
Yok, daha var.
Peki.
Biraz daha çırptıktan sonra ben şimdi bunu yavaş yavaş. Buradaki arkadaşlar önemli şeylerden bir tanesi de direkt kesilmemesi için. Sen karıştırırken ben bunu yavaş yavaş oraya dökeceğim.
Anladım. Tamam.
Süper. Arkadaşlar şimdi bunu Mert sen karıştırmaya devam ediyorsun. Ben bunu yavaşça oraya ekliyorum. Bu karıştırdığımız kaba, ya onu zaten şimdi tekrar buraya alacağız.
Onu alıyor muyuz?
O kabı tekrar buraya alacağız.
Ha, okey. Tamam. Alalım mı şu an?
Evet. Onu buraya dökebilirsin. Arkadaşlar tekrar aynı işlemi yapıyorum. Asla kaynatmıyorum. Şöyle ocağımızın derecesine bakalım. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle kaynatmıyoruz. Yaklaşık 70 derecelere falan geldiğinde altını kapatıyoruz ve süzme işlemi gerçekleştireceğiz oradan sonra.
Ekstra bir işlem yok.
Ekstra hiçbir işlem yapmamıza gerek yok. Sonrasında dolapta bir 2 saat dinlendirmeniz lazım en az. Ve kremamsı yapıyı zaten o zaman sağlayacak.
Direkt soğutup içemiyor muyuz?
Ya
Atıyorum yani buza koyduk, üzerine koyduk, hafif soğuyacak ya. Soğuması için mi yapıyoruz bu işlemi? Farklı bir işlem mi var yoksa?
soğup dinleniyor. Biraz kremamsı yapısı da böyle hafif sönüyor.
Tamam. O şekilde içebiliyoruz.
Ondan sonra direkt bardağa, isterseniz buzlu bardağa servis edebilirsiniz. İsterseniz direkt normal bardağa koyup garnişleyip süsleyip gönderebilirsiniz. Evet.
Sanırım hazır gibi.
Şu an gördüğün gibi yoğunlaşmaya başladı.
Tamam.
Ocağın altını kapattık. Yaklaşık 2 saat kadar dolapta dinlendiriyorsunuz. İşte ağzını kapatabilirsiniz tabii, daha iyi olur. Evet arkadaşlar, dinlendirdikten sonra dolaptan çıkarttık. Bir karıştırdık, kıvamına baktık. Yoğun, hafif güzel böyle.
Buzsuz mu servis ediyoruz?
Direkt buzsuz servis edeceğiz. Bardağımıza servis ediyorum canım ben.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar isterseniz muskatla, isterseniz toz tarçınla garnişleyebilirsiniz bunu. Ben bir tanesini muskatla, bir tanesini toz tarçınla servis edeceğim. Şöyle üstüne hafif ya da işte yani şey de var. Tane muskatı da üstüne rendeleyerek de gayet şık yapabilirsiniz. Nasıl istersen.
Fazlasından zarar gelmez ya.
Şu ikisine de çubuk tarçın da koyayım. Şöyle.
Güzel kokuyor bu arada.
Güzel.
Bircan'cığım eline koluna sağlık.
Arkadaşlar sizin için eggnog yaptık. Hemen.
Şu an tadına bakabiliyor muyum?
Evet tabii ki de hazır.
Salep gibi kokuyor.
Benziyor. Ama değil. Ama efsane.
Tatlı gibi ya. Ya tatlı gibi derken şey, tadı zaten tatlı da böyle ağzı dolduruyor, anladın mı?
Şimdi vanilyadan geliyor.
Karnı doyurur bu yani.
Doyurur. Ya süt var içinde. Vanilya var. Bir de yumurtayı şekerle çırptığımız için yani onun dışında herhangi bir şeker yok.
Güzel.
Çok istediğiniz eggnog mokteylini yaptık arkadaşlar. Çok lezzetli bence. Kesinlikle denemeye değer. Uğraştığına değiyor.
Evet. Buna benzer merak ettiğiniz mokteyller varsa yorumlarda belirtin. Bircan kardeşimiz de yapmaya devam etsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.